Alınacak ürünler burada gördüklerinizdir. Hekime, hemşireye, ebeye, paramediye, hizmetliye, genel idari hizmetler sınıfına, eczacıya, sosyal hizmet uzmanına, psikoloğa, kısacası sağlık ve sosyal hizmet alanında ve tüm memurların arasında mühendise, öğretmene, bütün çalışanlara reva gördüğü zam buradaki aldıklarımız. Bu kabul edilebilir değildir. Ben buradan kamu işveren heyetine ve maliyeye seslenmek istiyorum. Çarşıya, pazara, markete çıkın ve gerçek enflasyonu hep birlikte görün. Alım gücünün nasıl eridiğini, sabit ücretlerin alım gücünün nasıl eridiğini görün. Ve değerli bakanım, Çalışma Bakanım, siz de hissedin. Hissedin ki bu verilen tekliflere masa başında hazırlanan rakamlarla değil, çarşının, pazarın gerçek rakamları ile masaya tekrar gelin. Bu kabul edilebilir teklif değildir değerli basın mensupları. Ben burada bugün gidip alışveriş yaptık. 1000 TL'ye neler alınabilir dedik. Burada 1065 TL tuttu bu aldıklarımız.
Yetmedi.
Burada tek tek göstermek istiyorum. Kaç litre? 5 litre zeytinyağı aldık.
Sıvı ayçiçeği.
Bu aldığı ayçiçek yağı aldık. Bu aldığımız 3 rakamlı, 3 harfli marketlerden birinden aldık. Yani en ekonomik olan yerlerden aldık. Burada şeker aldık. Kaç kilo?
2 kilo, 2 kilo.
2 kilo şeker aldık.
Toz şeker.
Un aldık burada. Un aldık 1 kilo eden. Burada yumurta aldık.
Bir koli.
1 koli 30 adet.
1 kilo çay.
Burada 1 kilo da çay aldık. Yani dün kamu işveren heyetinin bize taban ücretimize vermiş olduğu 1000 TL'ye bunlar etti. 1065 TL. Bu 4 kişilik bir aile için kaç gün gider? Bunu kamu işveren heyetine sunmuş oluyorum. Bunun hesabını kendileri yapsın. Yani bunun içinde süt yok. Çocuk okul açılacak. Kırtasiye giderleri, eğitim giderleri, servis giderleri yok. Yani bu daha mutfağın ocağına bile gitmeyecek şekilde. Bunu tekrar kamu işveren heyetinin değerlendirmesini istiyoruz ve önümüzdeki pazartesi eylemlerimiz yine devam edecek. Memur Sen olarak mitingimiz var. Tandoğan Meydanı'nda yine haykıracağız bu haksızlığı, bunun yetersiz olduğunu haykıracağız. Ama özellikle de gidip bugün alışveriş yaptık. 1065 TL tuttu bu rakamlar. Yani bize memura reva gördüğü rakam bu ediyor. Bunu sizlere sunmak istedim. Hepinize teşekkür ediyorum.